Herkese merhabalar. Yepyeni bir New State Mobile videosuna hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben bu maça girmeden önce iyiydim. Çünkü abi her yerde bir pusuyla denk geliyorsun. Yani okula atlıyorsun. Hadi okuldaki pusuyu anlarım. Silah bulamaz, kask yeleği yoktur vesaire vesaire. Toki'ye adamlar atlıyor. Bir takım sadece bir binada ve bize birine gidiyoruz, o takımı alıyoruz. Sonra çıkıyor öbür takımı alıyoruz vesaire vesaire. Tabi bu videoyu video yapan en güzel şeylerden bir tanesi de araç fightları. Okul ve Toki fight'ından sonra hemen sizi oraya ışınlıyorum. Muhteşem bir araç fight'ına giriyoruz. dört ve iki, iki defa takım geliyor. Ama bir görseniz Toros'ta böyle üçten ikiye atmışım, kapatmışım gidiyorum. Bir bakıyorum arkamda silah sesi geliyor. Elime alıyorum barrel'ı. Ver Allah'ım ver. Ver Allah'ım ver. Sonrasında anlatmayacağım. Niye? İzlemelisiniz. Evet. Bu tarz videoların devamı gelmesi için dünyada tek New State Mobile içerik üreten kanal olduğum için desteğinize ihtiyacım var. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Yarın on altı çift sıfırda yeni videoda görüşürüz. İyi seyirler.
O F P bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Selamın aleyküm. bir, iki, üç, dört. Nereden geliyorlar lan?
Ayağım.
Okula gelen.
on iki bu kişi buraya değil. Yok yok.
Ha öyle de.
Buraya dört beş kişi geliyor. Ben komple sayıyorum abi.
Burası.
Lan ya sen abi git, arada seni vuracak bunu.
Adam önümde.
Ya adam ölmüyor, kask yok, yelek yok ya.
A K vermiş. Bayıldı biri.
Biraz geriye gitti abi.
Lütfen aşağı düşme. Elim gitti. Hadi. Altımız herhalde.
Ek binayı da adam atladı sanki galiba ama.
Ne bir şey oldu da çözemedim abi.
Burası.
Bir yerden atlıyorlar.
Alalım gidiyoruz şuradan.
Aynen dayı, bak oradan öyle.
Hasan abi çıtırtı geliyor abi. Sen niye kulaklığa vuruyorsun ki abi?
Ben vurmuyorum ki, kulaklık olduğu gibi duruyor aslında.
Dur.
Boynumda hiç oynamıyor kulaklık.
Dursa böyle ses çıkmaz ha. Bildiğin çatır çat çatır böyle yapıyor. Habire kulağın bir yere çarpıyor o zaman.
Şimdi yapıyor mu?
Şu anda yok.
Ya siz var ya siz. Orada bekle pompalıyla anca öyle yaparsın.
Nerede bekliyormuş?
Abi merdivenler var ya. Şey şuraya çıkış. Bak tam buraya çıkış merdivenlerinde.
Hmm.
Orada yani merdivenin tepesine çıkmış bekliyor pompalıyla. Ben de salağım zaten, sesini hiç duymadım. Öyle bam diye gelecektim. Ya gerçi bam diye gittim de. Ne olduğunu şaşırdım.
Helal lan sana. Yapıyor mu spor?
Yok abi bir akıllı onlar bir pompalı bulacak. Burayı temizlemiş adamlara şey yapıyor. Ya yanında adamını vurmuşum. İnsan gelir destek atmaya başlar.
Olur mu öyle şey Kerem?
Arkadaşı da M yedi bulmuş.
Saçmalıyorsun ya.
İşte duvarda bekliyor.
Saçmalıyorsun bak Kerem. Öyle bir destek meslek sence. Ha. Oğlum bunlar yapılacak şeyler mi? Bir biz salağız zaten. Bir biz yapıyoruz ama.
Lan bizde V S S oluyor, biz gene desteğe gidiyoruz. Adamlar M yedi buluyor. Arkadaşına yardıma gitmiyor. sekiz x var abi burada.
Yok sekizim var. Ah canım.
İşaretime bak.
Ya arkadaş bak ek bilen adam var dedim ya abi, varmış harbiden de. Okula bakarken sıktı arkamdan.
Burası.
Sen akıllanmıyorsun ki ama.
Ee ne oldu? A K M'li oradan bakılır mı? Bir sen akıllısın.
Araba var mı?
Ya
Yok. Ne oldu lan? Hı, bir de orada.
Bunlar da eşeklik baki ya. İnan ne dedim ben de bilmiyorum, sorgulamayı.
Anlamadık zaten abi.
Ne? Umursamadın mı anlamadım.
Anlamadık zaten abi diyorum.
Eyvallah kardeşim.
Abi vıla vıla bir şeyler dedin ama hangi dilde bilmiyorum yani.
Ankaraca.
Ankaraca.
Tabii anlaman için Ankaralı olman lazım. Bu kural bu arada. Gördün. Kerem sağ sol ateş etsene. Gerek yok.
O da iyiymiş abi.
Oynarım bu arada. Dışarıda.
Çok body yedi abi.
Demek geliyor.
Mac'in bir tanesinin o sürücünün de canı yok.
İçerideyim. Ha benim metrim yokmuş.
Bana Thompson'da kim sıkıyor?
Karşıda.
Binadan abi karşı. Lan dayı adamını vurduk gelsene. Abi adam aşağıdaymış ya yakında.
Nerede lan? Yok buradaydı işte, karşıydı.
Yok yok abi. Ya T dağda adam var.
İşaretime bakın.
Yok. Ya bak geliyorum bekle.
Tepe neredeydi?
Ee, abi kulübelerin sol tarafını işaret atamıyorum.
Tamam.
İşaretime bakın.
Abi sakın sıkma, o açığa çıkacak, sakın sıkma.
Şu an atabilirim şu an.
İşaretime bakın.
Şuralarda bir yerdeydi o. Şeytan diyor in tabancayla da ölürüz ölürüz.
Ya arka bir dur, arka. Bir dur. Bir dur.
Nereye baydın abi?
Ortada, sisin olduğu yerde. Arkada bir yerden sıkıyor. Nereden sıkıyorsa biri sıkıyor.
Araba, aa, araba uçtu lan dağdan aşağıya.
Ölmeyin kardeşler. Ne oldu lan? He?
Millet hep değişik arkadaş ya.
O beni vuran dağdaki yok. Nerede acaba? Hala adamlar aynı evde mi abi?
Vallahi bilmiyorum, görüntü yok şu anda.
Ana binada adam var.
Gidelim.
Oynadım.
İşaretime bakın.
Çift adam var ya. Kafayı yersin ya.
Geldim abi de yelek yok.
Ya abi sizin ben oynayacağınız oyuna saplayayım ya. Ya yoruldum artık, sizin elinizden bıktım ya. Allah'ım ya Rabbim, yemin ederim yoruldum. Oyundan yoruldum ya. Kerem seri gel, bunlar kalkıp gelecek kardeşim. Ben bunlar ölürsem silerim bu oyunu ha. Sakın. Sakın dön gelsen beni bir kaldırsana be.
Geldim abi.
Bir kaldır bana be. Yoruldum yemin ederim ben bunlardan sıkıldım artık böyle saçmalıklardan ya. Üç tane adam bitiyor. La Toki'ye niye atlıyorsunuz ya? Gidin la.
Onlar şimdi göstermez ki.
Evet.
Yasin abinin loot'u nerede abi? Abi Yasin abinin loot'unu smoke atabilir misin şunu?
Yok ki.
İşaretime bakın.
Sumom yok.
Herhalde böyle oynayacağız. Aynı evin içinde adamlar var. Rakip
Kerem gel. Kerem gel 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 gel.
kırk beş canım var abi, hiçbir şeyim yok, basacak.
Al.
Ne yapacağız? Evlerine mi oynayacağız?
Direkt oynayacağız.
O zaman cana basayım.
Bas. Yasin abi direkt durma.
Abi gidelim.
Yasin abi sakın durma.
Evde adam var abi, dikkat et.
Uvaz duyuyorum ben bir yerden.
Sağdan mı? Aynen. Ben de bir şeyler
Solda.
Arkamızda geliyor.
Arkada gibi.
Canları yok.
Dön abim.
Helal be, helal be.
Enerji basıyorum, dönüyorum.
Ölmez ki ama, ölmez ki.
Bayıldı.
Utanmıyorlar bir de.
Çok iyisin koçum.
Al beni. Adamını bıraktı gelmiyor. Aa fişek varmış. Sür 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 seri sür. Fişek var üstümüze.
Aslında aşağıdaki evlere mi gidelim?
Sağdan araba geliyor.
Onlar abi.
Canlar yok, canlar yok, dön. Dön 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 dön.
Dörtler bu arada.
Önemli değil. Direkt git, dümdüz git, dümdüz git. Açı verdir. Çok iyi, dön. Dön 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 dön. Fazla yaklaşma, fazla yaklaşma.
Abi önümüzdeki yerde duralım, araba patlayacak.
Canım yok, canım yok. Araba patlayacak. Dur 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 dur.
Kaç kaç kaç.
Bayıldı biri daha.
Çok iyisin. Arkamızda fişek vardı. İnşallah bakmazlar.
Bayıldı. Bitti.
Çok iyisin.
Hemen arkaya abi yürü oyna.
Lan lootlarına baksaydık onların. Aha araba varmış lan.
Bırak, burada adam vardır, bırak.
Abi fişektekiler şimdi sesi duydu diye gelir melir. Gerçi fişek evlerdeymiş bu arada abi.
Araba sağdan açıp açalıp geliyor.
Aynen gördüm.
Oy.
Abi bir dakikamız var.
Tamam tamam buradaymış oğlum.
Koş lootlara.
Vuran buradaymış.
<laughs>
Sipariş verebilirsin bu arada.
Şu adamların lootuna doğru veriyorum.
Lootlara bak. Beş kişi daha çağırabiliriz şu anda, lootlarız.
Full kırmızı sözsek bir kaskelek sana bir şey söyleyeyim mi? Bebek gibi olur her şey.
Ohoho.
Kerem seri gitmeliyiz, yirmi beş saniye.
Burası da varmış. Sıkıntı yok abi. Yasin abi de geliyor yolda.
Ha yeşil varmış burada. Dur dur yeşil varmış.
Alan bir tık uzakta, sahile doğru verdi.
Gidelim.
Yeşil aldıysan hiç almıyorum abi, gidelim.
Yok yok, sıkıntı yok. Kerem ee, o arabayı da alsaydın keşke, biliyor musun? Açık araziye cover yaparız.
Abi gidelim.
Al.
Bırak. Buraya dikkat et de.
Var ya en iyi şansımız arabanın üstü açıktı abi bunların.
Bir daha mı fişek indi buraya ya?
Sağ en alttan. Sağ en alt. Evde adam var lan.
Orada adam var.
Evde adamlar abi.
Uzaklaş abi, uzaktan geç. İki araba gidiyordu ben oraya lootlarken. Ama neredeler bilmiyorum. Önümdeki kişi.
Önün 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 dolu dolu.
Ay. Şuna bak ya. Öldüm, hala bomba yiyorum ben orada.
Ulan burada adam koşuyordu, bir şey oluyordu.
Durma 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 durma. Durma durma, güzel bir yere oyna, güzel bir yere.
Patlayacak. Can bas, can bas.
Racon bitmiştir. Hepiniz yatağınızda rahatlıkla ölebilirsiniz.